Yad-ı Hayal-i Yar ile Gülzara baktım ağladım. Andım şemimi kakülün ezhara baktım ağladım. Kalbim esiri aşkı yar, gönlüm hevayı bir karar. Eşkim misali cuyi bar, enhara baktım ağladım. Hicran ile dil oldu hun, bahtım yaman talih zebun. İkbali gördüm sernigûn, idbara baktım ağladım. Müstakbelim olmuş heba, halim bela ender bela, mazideki bi intiha, asara baktım ağladım. Bir bi kesim bi hanuman, şimdi bana dağlar mekan, feryadıma makes olan kühsara baktım ağladım. Kalbi hazinim ye ispuş, hemrazım oldu hep vuhuş, karşımda pürcuşu huruş, enhara baktım ağladım. Firkatle ney feryat zen, tanbur ise sevda füken, mızrabı gamdan inleyen evtara baktım ağladım. Sen neredesin ey nazlı yar? Sinemde aşkın payidar, kalbimde senden yadigar, esrara baktım ağladım.